Demokrasiye vurulan darbenin üzerinden 60 yıl geçti. Eski Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın idamıyla sonuçlanan 27 Mayıs 1960 darbesi Türk demokrasi tarihinde kara bir leke olarak yerini almış vaziyette.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri memleketin idaresini ele almıştır.
27 Mayıs sabahı saat 5.25'te radyodan duyuldu bu anons ve Türk demokrasisi ilk darbesiyle yüzleşti. %52'lik halk desteğine sahip Demokrat Parti iktidarı hedef alındı. Öğrenciler hükümet aleyhine kışkırtıldı. Sokaklar karıştı. Ankara ve İstanbul'da sıkı yönetim ilan edildi. Ardından da 37 düşük rütbeli subay tarafından meşru iktidara darbe yapıldı. Anayasa feshedildi. Siyasi faaliyetler askıya alındı. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı, bakanlar, devletin üst kademesi gözaltına alındı. Yüksek